Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabakla kışlık çok güzel bir tarif vereceğim. Lütfen detayları, püf noktaları kaçırmamak için videoyu baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyin ve dinleyin. Ben şimdi hemen yapımına geçiyorum. Şöyle 1 kilogram yani 6 tane kabak kullanacağım. İstediğiniz miktarda kabakla yapabilirsiniz. Kabakları iyice yıkadım. Bu nokta önemli. Lütfen çok iyi bir şekilde yıkayalım. Baş kısımlarını alıyorum. Kabuklarını soymuyorum ve görüldüğü gibi kesiyorum. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben böyle ince uzun şekilde yapacağım. Böyle çok güzel oluyor kavanozdan çıkartınca. İsterseniz bunu 2'ye 3'e bölebilirsiniz ya da yuvarlak şekilde, yarım ay şekilde de kesebilirsiniz. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden ya da hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Kimlerin nerelerden izlediğini merak ediyorum ve sizler yazdıkça da görüyorum. Herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Kabaklar hazır. Kullanacağım kavanozları da iyice yıkamıştım. Bu nokta da önemli. Şimdi kabakları kavanoza bu şekilde yerleştiriyorum. Küçük olanlara, yani yarım kilogram olanlara uzunlamasına tam sığmıyor. Bu nedenle biraz keseceğim. Onu da göreceksiniz. Şimdi büyük olan kavanoza böyle dik bir şekilde kabakları yerleştirmeye devam ediyorum. Kabakları dediğim gibi kavanoza sığacak şekilde bir miktar kesiyorum. Kestiğim parçaları da aralara yerleştireceğim.
Yarım kilogramlık olanlara yarım yemek kaşığı, 1 kilogram olan kavanoza da 1 yemek kaşığı turşuluk iri tuz kullanıyorum. Normal sofra tuzu kullanmayın lütfen.
Bir de dökmeseydik iyiydi. Sarımsak cimrisi gibi oldu. <laughs> Ama böyle olması gerekiyor. Çok sarımsağa gerek yok. Buna bir tane.
Tüm kavanozlara toplamda 2 diş sarımsak kullandım. Yoğun bir sarımsak kokusu lezzeti olsun istemiyorum. Bir diş sarımsağı büyük kavanoza, diğer bir diş sarımsağı da ortadan ikiye bölerek 2 kavanoza yerleştirdim. Biraz da limon tuzu ekledim. Göz kararı şöyle gördüğünüz gibi çok fazla kullanmayın. Büyüklüklerine göre 1-2 parça ya da 3-4 parça kullanabilirsiniz. Şimdi büyük olan kavanoza yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Diğer iki küçük kavanoza da bunun yarısı olacak şekilde sirke ekliyorum. Evet, şimdi kavanozları dolduracak şekilde içme suyu ekliyorum. Soğuk su, sıcak su değil. Böyle görebilirsiniz. Çeşme suyu, musluk suyu, kireçli su turşu yapımında kesinlikle kullanmıyoruz. Evet, son olarak kapaklarını kapatmadan önce şöyle bir tutam dereotu ve onun üzerine de biraz maydanoz yerleştiriyorum.
Ve turşularım oluşum için hazır. Kavanoz kapaklarını da iyice yıkamıştım. Şimdi kavanoz kapaklarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Serin, güneş görmeyen bir yerde muhafaza etmemiz gerekli. Lütfen sıcak ortamda bulundurmayın. Nefis kabak turşularım 15 gün sonra yenmek için hazır oluyor. Tabii ki kış boyunca, hatta bir sene boyunca serin bir ortamda muhafaza etmeye devam edebilirsiniz. Kesinlikle çok lezzetli bir turşu, yemelere doyamayacağınız bir turşu. Daha önce denemediyseniz ya da nasıl yapılır tarifini arıyorsanız benim tarifimle deneyebilirsiniz. Bu turşuların olmuş halini size şu an gösteremiyorum. Oluşum aşamasında. Turşu yapımı zamanındayız ve zaman geçmeden ben de yayınlamak istedim. Turşunun nasıl olduğunu görmek istiyorsanız Instagram ya da YouTube hikaye story bölümünü takip edebilirsiniz. Orada yayınlayacağım. Bu şekilde yaptığınızda kesinlikle bozulmayan ve dediğim gibi çok lezzetli bir turşu. Mutlaka deneyin diyorum ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tümü olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı da kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu turşu tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.